Değerli izleyiciler, PISA diye bir şey var. PISA bildiğiniz bir e, İtalyan yemeği var, PISA. Bir kule var, Pisa Kulesi, iri kule biliyorsunuz. Bir de e, O E C D e, tarafından e, uzmanlarca yapılan e, pek çok ülkede, O E C D ülkelerine ek olarak başka bazı ülkeleri de kapsayan e, bir araştırma bu. PISA bir e, kısaltma. E, PISA'nın anlamı, e, PISA'nın anlamını tam söyleyeyim. E, Program for International Student Assessment. Program for International Student Assessment. Yani uluslararası öğrencilerin de değerlendirilmesi programı. PISA o. Şimdi bu üç şeyi ölçüyor. on beş yaşındaki çocuklarda ölçüyor. Yani ilk ortaokuldaki çocuklarda ölçüyor. Ortaokul öğrencilerinde ölçüyor. Üç şey ölçüyor. E, matematik becerisi, e, fen becerisi ve okuma anlama becerisi. Okuduğunu anlama ve anlatma. Yani hem anlama hem anlatma becerisi. E, e, anlama becerisi. Bu üç şeyi e, ölçüyor ve yani e, çok ülke, e, kırk, kırk ülke falan var. E, Türkiye'de de ölçülüyor. Bunların her bir e, ülkenin e, O E C D ortalamasına göre sıralamaları da var. E, maalesef Türkiye her üç konuda da, matematik konusunda da, fen konusunda da, okuduğunu anlama ve anlatma konusunda da O E C D ortalamasının, yani e, <laughs> Batı ülkelerinin, batıdaki ülkelerin ve onun dışında e, batıdan e, şeyde yani uzak doğudaki e, Singapur falan gibi ülkeler arasında e, çok geride. Ortalamanın altında daima. Yani hem matematikte ortalamanın altındayız, hem fen bilimlerinde, hem Türkçeyi okuma, anlama ve anlatmada ortalamanın altındayız. Şimdi sıkı durun. Bu, bu araştırma üç yılda bir yapılıyor. Ve üç yılda bir bu öğrencilere çok çeşitli sorular soruyor, testler yapılıyor vesaire vesaire. Onun sonuçlarında ülkelere puanlar veriliyor. Her üç alanda ayrı ayrı puan veriliyor. Bilin bakalım en son iki bin on sekizde yapılmış. Şimdi bu söyleyeceğimiz şey puan sonucu iki bin yirmi bir. iki bin on sekizden iki bin yirmi bire Türkçeyi okuma anlama puanı ne olmuş üç yılda? on puan gerilemiş. on puan. Zaten ortalamanın altında on puan daha gerilemiş. Yani A K P'nin eğitim politikasının bundan daha somut, daha net bir görüntüsü olamaz. Kültürsüzleştirme üzerine dayalı bir eğitim var. Milli eğitimi tarikatlara, tarikatların kurdukları vakıflara ve derneklere ipotek ettiler.
Hacıları, hocaları sokuyorlar cübbeli şeylere, derslere. Alıp öğrencileri cami temizliğine götürüyorlar. Namaza götürüyorlar, uygulamalı bilmem şey diye. Bir de çeset filan diye, çevremi seviyorum bilmem ne değerler filan diye, çedes mi çeset mi neyse bir şey icat ettiler. Zorunlu, zorunlu din derslerinin miktarını arttırdılar. Daha önce gruplar halinde her gruptan bir tane seçiyordum filan. Şimdi grubu olduğu gibi seçmek zorunluluğu getirdiler. Üstelik derslere, üstelik derslere resmen Diyanet mensuplarını, hocaları sokuyorlar. Ve bu milli eğitim diye bir böyle dogmatik eğitimle dünyadan kopuk, ülkeden kopuk, bilimden kopuk, gerçeklerden kopuk, kendilerine güya bir seçmen kitlesi yaratmaya çalışıyorlar. Ülkemizin geleceğini karartıyorlar ve bunun için de çocuklarımızı, torunlarımızı, gençlerimizi harcıyorlar değerli izleyiciler. PISA araştırması bu.